Yem var, yem, kuşlarım, kuşlarım.
Ay! <laughs> Anne kanatlarına dokundu. Buraya getir kuşları. Taha. Anneciğim gel gel gel, gitme oraya. Taha bak. <laughs> Hoppa tamam anne. Anne bak.
Evet, kuşlarım var, kuşlarım. Kuşlarım var, kuşlarım, kuşlarım. Kuşlarım var, kuşlarım.
Koş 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 koş. Ne istiyorsun anneciğim? Yem mi atalım? Yem mi atalım? Gel amcadan alalım. At bakalım. Mama at. Hepsini atma. Küçük küçük at anneciğim. Heh, küçük küçük at annem. Az arada bak bu tarafa da at. Bak geliyorlar geliyorlar. At anneciğim. Bana bak. Taha. Taha. Bak bak buraya, bak bak buraya at annem, geldiler. Geldiler, at. Şu avucunda tut bakayım, yiyecekler mi avucunda? Al avucuna. Ver bana. Ver de tutayım. Getir. Bak şöyle yapalım mı? Bakalım tutacak mı? Bakalım bakalım gelecekler mi? Bak bak bak. <laughs> Tut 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 anneciğim. <laughs> Gelmedi. Sen gelmedi. Gelmiyor. Yemiyor anneciğim, at. At yere at. Bu kuşlar gelmiyor aşkım. Bu kuşlar gelmiyor. <laughs> Allah'ım ya.
Yeter anneciğim. Gidelim buğday alalım, buğday verelim. Gidelim buğday alalım, buğday yeter annem bu kadar. Ne istiyorsun? Eve mi gidelim?